Sadece söylediklerimi dinleseydin. Ve eğer bu kadar akılsız, aptal, gereksiz lanet piç olmasaydın bunların hiçbiri olmazdı. Ah! Neden yaptın? Neden sadece beni dinlemedin? Neden kimse beni dinlemedi? Bana deli dediler. Bana manyak birisin dediler. Ama görünüyor ki bu manyak düpedüz ölümü yendi. <laughs>
yedi Nisan bin dokuz yüz seksen dört. Bu tarih sana tanıdık geldi mi bari, Bay Afton?
Nedir bu böyle?
Bu tarih benim için son derece önemli. Hatırlamamanı şaşırdım açıkçası. Gerçi niye hatırlayasın ki?
Neredeyim ben?
Ama bu tarih senin içinden bir şey uyandırıyor. Evet. Büyük bir keyif. Ama aynı zamanda üzüntü. Ve o zamandan beri o şey içini çiğ çiğ yiyor. Bundan kaçman mümkün değil. Sa- saklanman da mümkün değil. Kendine ne dediğin fark etmez.
Benden ne istiyorsun?
Canınızın yandığını biliyorum Bay Afton. Açıkta kalmış bir yara gibisin. Ve ben de o açık yarayı kanatacağım.
En kötü anılarını yaşıyorsun. Kabuslarını, cehennemini tekrar ve tekrar ve tekrar yaşıyorsun. Bilmelisin ki gelecekteki yaşayacaklarından bu bir tat. Şu anda hissettiklerin sonraki nesiller için kafanda kazılı kalması benim sorumluluğum olacak. Ya da direkt ışığımız sönene kadar. Sonra ne olur görürüz.
Beni bozamazsın.
Haklısın. Bir kere bozulan bir şey bir daha bozulmaz. Enteresan. Senin çoktan empati ya da vicdan azabı gibi şeyleri kaybettiğini düşünmüştüm. Ama bir anlık yas tuttuğunu gördüm. Kısa sürede. Fark edilmez bir şekilde.
Seni geberteceğim. Aynı diğerlerine yaptığım gibi.
Gerçi bu bayağı keyifli olurdu. Özellikle senin için. Bu teorik eylemi planlaman için tüm günün var. Ama güvenle söyleyebilirim ki bu dünyadaki hiçbir kuvvet benim gücümle yarışamaz.
Esselamun aleyküm Efton. Yarıda kalan bir konu hakkında konuşmamız gerek. Lütfen benimle gel.
Anlamadığın işlere burnunu sokmayı kes. Kazanacak bir şeyin yok. Ama kaybedecek çok şeyin var.